Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu kapakları topluyoruz. Kapakları topluyoruz. Öğretmenim diyecektim. Bir tane şey topladık. Şişe topladık. Hepsini doldurduk. Ama içine böyle büyükler de var. Biraz kendimizi zorluyoruz onu koymamız için.
Kaç tane olması lazım?
500 bin.
Ne yapacaksınız olunca?
Engellilere yardım edeceğiz. Tekerlekli sandalye alarak.
Hmm.
Bitti. Bunların hepsi bu kadar herhalde.
Kapak yok. Kapak.
Başka kapaklar
Bitti mi
Kapak
burada var.
kapaklar?
bırakmadık.
Burada kapak var.
Ya, hey hey hey, onları biz daha içiyoruz.
Nisa kapak bırakmadık. Büyük kapak. <laughs>
Burada kapak Büyük.
Bitti mi? Dolabın içinde de yok mu artık?
Bakayım.
Hepsi bu kadar mı? Hmm.
Büyük kapak yok mu?
Alıyorum içinden. Alamıyorum ama.